Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle ev öğreneceğiz.
Evet Ela'cığım. Başlayalım istersen.
Başlayalım. Haus,
Ev,
Wohnzimmer,
oturma odası,
Arbeitszimmer, Schlafzimmer, Kinderzimmer,
çalışma odası, yatak odası, çocuk odası,
Badezimmer, Küche, Toilette, Balkon, Flur,
banyo, mutfak, tuvalet, balkon, koridor,
Badewanne, Waschbecken,
küvet, lavabo, ayna,
Spiegel, Lampe,
lamba, ocak, dolap,
Herd, Schrank, Kühlschrank, Waschmaschine,
buzdolabı, çamaşır makinesi, raf, kanepe,
Regal, Sofa, Sessel, Bett,
koltuk, yatak,
Tisch, Stuhl, Tür, Fenster, Teller, Löffel, Gabel, Messer,
masa, sandalye, kapı, pencere, tabak, kaşık, çatal, bıçak,
Wasserglas, Becher,
su bardağı, kuplu bardak,
kochen, backen, grillen,
pişirmek, fırında pişirmek, ızgarada pişirmek, kızartmak, kesmek,
braten, schneiden, reiben,
rendelemek, çırpmak, karıştırmak, boşaltmak, kabuk soymak.
schlagen, rühren, gießen, schälen. Evet.